Merhaba. Bugün elektronik ilan denetleme sisteminin hem emlakçılar açısından hem de bireysel kullanıcılar açısından yarattığı hem çözümleri hem de kullanıcıların şu an yaşamış olduğu sorunları bir gayrimenkul profesyoneliyle paylaşacağım sizlerle. Bugün konuğum bir emlak danışmanı Ulvi Özcan. Ona sorularımı yönelteceğim. O da sektördeki bilgilerini bizlerle paylaşacak. Şimdi konuğumu yayına alayım ve sorulara başlayalım. Ulvi Bey, EİDS uygulamasıyla beraber internet ilan sitelerinde düzenlemeler oldu. Şimdi önce bir güncel durumu sizden duymak istiyorum. İlan sitelerine ilan verirken yaşadığınız güçlükler var mı? Bu güçlükleri nasıl aşıyorsunuz?
Şimdi mevcut uygulamaya göre 1 Ocak 2025 itibariyle kiralıklarda EİDS yani elektronik ilan doğrulama sisteminin zorunluluğu başladı. Normal şirketlerde ve bireysel kayıtlarda yani tekil kayıtlarda bir sorun yaşamıyoruz. Ama vakıflar, dernekler ve diğer tüzel kişiliklerde bir tanım sorunu yaşanıyordu. Dün bakanlıktan bir yetkiliyle görüştüm. Şimdilik tapusuz girin bunları dediler. Ama açıklamaya da ilgili tüzel kişiliğin adını, tam ünvanını ve sicil numarasını yazın. Şu anda biz bununla ilgili düzenleme yapıyoruz dediler. Bir orada bir sorun yaşıyoruz. İkinci sorunu insanlar neye yetki verdiklerini görmedikleri için sadece doğrulama üzerinden yetki vermek istemiyorlar. Üçüncü sorun intikali yapılmamış yerlerde tapu üzerlerine geçmediği için, veraset intikal vergilerini yapmadığı için müşteriler kayıt girmekte zorlanıyoruz. Bu üç tane temel sorun EİDS'in uygulamasında karşılaştığımız sorunlar. Ama göreceli olarak baktığınız zaman eskiye göre çok daha iyisi oldu diyebilirim.
Vatandaşların endişe etmesine gerek var mı? Yetki verdikleri zaman ne için yetki veriyorlar? Bir bunu bize anlatsanız belki izleyiciler de bilgi sahibi olmuş olur.
Burada vatandaşların haklı olduğu şey var çünkü sadece e-devlet üzerinden bir doğrulama isteniyor. Yani bir kendisinin yaptığı sözleşmenin sorulmadığı ve insanların bir sürü elektronik manipülatif mağduriyetler yaşadığı bir dönemde haksız da değiller bu konuda. Yani dolayısıyla bir sözleşmenin bence girilmiş olması, sözleşmenin onaylanması daha doğru. Bu bizim için de ileride bir yasal referans noktası, delil niteliği taşıyacaktır. Hem bizim için hem de tüketicinin neye imza attığını bilmek açısından bu daha doğru olacaktır. Bunu da Sayın Bakanlığı'nın yetkililerine arz ettik. Bu şekilde olsa daha iyi olur dedik. Çünkü insanlar artık e-kargodan bile bir SMS geliyor. Bu SMS'i verir misiniz noktasında bir uygulamanın içindeler ve bununla ilgili bile dolandırıcılıkların çoğaldığını düşünürsek bu kaygılara, bu endişelere çok haksız diyemiyorum.
Peki sosyal medya ilanları da çok fazla kullanılmaya başlandı. Aslında tam ilan gibi verilmiyor ama konutla ilgili, gayrimenkulle ilgili bir video çekiliyor. Drone çekimleri yapılıyor. İçeriden dışarıdan anlatımlar oluyor ve bunlar da sosyal medyaya yükleniyor. Instagram'a yükleniyor, Facebook'a yükleniyor. Başka platformlarda varsa onlara da yükleniyor. Buralarda EİDS uygulamasıyla ilgili bir sorun yaşanıyor mu?
Bu Meta grubuyla Instagram ve Facebook'la çok sorun yaşanıyor. Diğerlerinde bir sorun olduğunu duymadım. Bunlar bir protokol yapıldığı için mi yoksa insanlar çok ilan sitesi olarak kullanmadıkları için mi bilmiyorum ama şu anda emlak piyasasında en çok kullanılan mecra Instagram ve buradaki kısıtlamalar ciddi bir mağduriyet yaratıyor. Haksız ve mesafetten uzak uygulamalar. Yani şöyle ki şu anda yetki aldığınız yere bir ilanı giremiyorsunuz. Yani girmemeniz gerekiyor. Girenler tabii var da girmemeniz gerekiyor. Para cezalarıyla muhatap oluyorsunuz. Oysa dünyada konvansiyonel medya yerini bu dijital medyaya bırakmış durumda. Bu anlamda her sektörde dünyanın kullandığı, bizim sektörümüzde de kullanılan bir uygulamanın bu şekilde bizi mağdur edecek şekilde kullanılması doğru bulmuyoruz. Tabii ki kesinlikle haksız rekabet yapanlar yakalansın, cezalandırılsın, bir caydırıcılığı olsun, onları da legal zemine çekelim istiyorum. Burada saplan sapanı ayırmak gerektiği de olmazsa olmaz bir gereklilik olduğunu düşünüyorum.
Yetki alındığı zaman aslında üretilecek belki bir kod bu ilanların altına ya da videoların altına belki eklenebilir. Yapılabilecek uygulamalardan bir tanesi bu. Çünkü globaldeki bu şirketlerin de her ülkedeki farklı kurallara göre yeni bir şeyler yapabilmesi de çok kolay değil diye düşünüyorum. Muhtemelen de yapmayacaklardır. Şimdi orada bir yer açacaklar. Onun e-devletle entegrasyonu zaten olmayacağı için yetki verme işlemleri zaten o portal üzerinden yapılamaz. Orada belki ek ara bir çözüm sunulabilir. Sizin aklınıza gelen bir çözüm var mı bu konuda?
Bence bununla ilgili tabii ki müzakere devam edilmeli. Yani bakanlığın genel çerçevesinde bir anlaşmaya çalışılmalı ama anlaşılamadığı takdirde de konvansiyonel yöntemlerle şikayet mekanizması geliştirilmeli. Haksız rekabet içinde hakkı olmadan ilan verenler ihbar edilebilmeli fiziki bir ortamda. Onun dışında bakanlığın kendi denetimlerinde resen denetimler sonucunda cezalar verilmeli, cezalar duyurulmalı ve bunlarla ilgili de eğitimler verilmeli. Yani şu noktada dikkatli olmadığınız takdirde şu mağduriyeti yaşayabilirsiniz gibisinden hem bakanlığın sosyal medyası hem diyalog içinde olduğu STK'ları, meslek örgütlerinin sosyal medya üzerinden paylaşılabilir diye düşünüyorum ben. Yani illaki Meta grubunu dünyanın onlarca belki yüzlerce ülkesinde iş yapan bir grubu Ticaret Bakanlığı'nın standartına çekmeye çalışmak ne kadar doğru emin değilim açıkçası.
O zaman emlakçılar şu durumda, sizden böyle bir şey tabii sormayacağım ama ilan yüklemeliler mi yoksa beklemeliler mi acaba? Belli bir düzenleme yapılana kadar beklemek daha doğru bir karar olabilir mi acaba?
Ben açıkçası bu konularda beklemenin doğru olmadığını düşünüyorum. Yani haklı olduğunuz konuda mücadele etmediğiniz takdirde, hatta ilk başında mağduriyet yaşasanız bile mücadele devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle STK'larımızın, meslek örgütlerimizin başında olan insanlar bu işin işaret fişeği olmalılar. Çünkü haksız bir uygulama değil, legal bir hakkın kullanımı şeklinde değerlendirilmesi gereken bir şey. Eminim bakanlığımızın sayın yetkilileri de bu konuda belli bir zaman sonra bir uzlaşıya gireceklerdir. Ben inanıyorum çünkü doğru olanın tek olduğunu hepimiz görüyoruz, hepimiz biliyoruz. Bu anlamda kesinlikle Bir sinme noktasında bir duruş göstermemeli meslektaşlarımız diye düşünüyorum ben.
Son ilan sayılarını kontrol etmedim ama sizin takibinizdedir diye bir sormak istiyorum. Bu uygulamalardan sonra ilan sayılarında belirgin bir azalma oldu mu yoksa bu normal rutinde devam ediyor mu?
Ben de bu son bir iki aydır ben de izlemedim ama ondan öncesi o belirgin bir düşmeyi gözlemlemiştim.
Kasım Aralık aylarında değil mi?
Ama aslında o belirgin gözlemleme derken bu manipülatif ilanların çokluğuydu bunlar. Yani gerçek ilan değildi zaten. Yani çünkü bir tane yere onlarca insan giriyordu. Yetkili olmadan giriyordu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu anda da tek kişiye yetki vermek zorunda değilsiniz. Birden çok kişiye yetki verebilirsiniz. Bunlar da kanayan yaralarımız. Sayın Bakanlığın bunları görmesi lazım. Bunlarla ilgili düzenlemeler yapması lazım. Sektör temsilcilerinin söylediğine kulak vermesi lazım. Çünkü farklı farklı yerden dünyaya bakıyor olsak da mesleki sorunlarda çok meslektaşımız birbirine yakın şeyler söylüyorlar. Ve bu söylemleri dikkate almak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yaptığımız işin doğruluğu aynı zamanda Sayın Bakanlığın itibarı olmuş oluyor. Doğru zamanda doğru işler yaptıklarından dolayı bunun teveccühünü göreceklerdir. Yine aynı şekilde kaotik durumların artmasında da kendilerine itibarsızlık olarak dönecektir diye düşünüyorum.
Şimdi gayrimenkulünü satmak isteyenler ya da kiraya vermek isteyenler kendileri ilan yayınlayabiliyorlar ya da eşleri adlarına, çocukları adlarına, birinci derecedeki yakınları adlarına ilan yayınlayabiliyorlar.
Doğru.
Burada sıkıntı yok. Ama dediğiniz gibi veraset yoluyla gelenlerde eğer intikal yapılmadıysa bu defa bu ilan verme işlemlerini de tamamlayamıyorlar.
Doğru, doğru.
Aslında bazı şeylerde de süreçleri zorlayıcı da bir hale getirmeye çalışıyor bu uygulamalar. Bu anlamda belki de iyi diyebiliriz. Çünkü yıllarca gayrimenkulü üzerine almayanlar, miras işlemlerini tamamlamayanlar vardı. Bu da bu süreçleri hızlandıracak. Sizler açısından da iyi olabilir. En azından bu sorunu çözdük, artık bu gayrimenkulü ya satalım ya kiraya verelim diye sürüncemede bırakmamayı düşünebilir belki gayrimenkul sahipleri.
Olabilir tabii, olabilir. Yani sonuçta bir de her şeyin güne uygun olması lazım. Yani şimdi nüfus kaydı güne uygun, öldüğü için malik düşmüş oluyor. Ama intikal için gerekli harçlar ödenip de formaliteler tamamlanmadığı için tapu kaydı güne uygun olmamış oluyor. Yani nüfus kaydıyla tapu kaydının çeliştiği bir durum çıkıyor. Bu da işi zorlaştıran bir şey oluyor. Dolayısıyla belki de iyi oldu o anlamda. Yani kesin şu iyidir, şu kötüdür diyemiyorum ama sizin dediğiniz gibi yani bunun da yapılması gereken bir işlem ve yapılmalı.
O halde elektronik ilan denetleme sistemine ilişkin söylemediğimiz bir şey kaldı mı gözümüzden kaçan?
Yani tek yetkiliğin düzenlenmesi gerektiğini tekrar vurgusunu yapmak istiyorum. Bir de cezaların önce eğitimle duyurulması, tebliğ edilmesi, ondan sonra denetimle yaygınlaştırılması. Bunun Tarım Bakanlığı'nda çok güzel bir örneği var. Gıda kodeksine, gıda mevzuatına uygun olmayan şirketler yaptığı eylemlerle ilgili ilan ediliyorlar. Bizde de bu olabilir. Yani usulüne uygun ilan vermeyenler, usulüne uygun İşlem yapmayanlar, haksız rekabet edenler duyurulabilir. Bizim en büyük arzumuz sapla samanın ayrılması. Bu %100 çözüm olmasa da yine büyük oranda çözüm olacaktır. Bizim işimizdeki %100 çözüm emlakçılıkla ilgili kanunumuzun olmasıyla, bir yasamızın olmasıyla mümkün olabilecektir. Ama şu anda gündemde bile olmayan bir konu için olmazsa olmaz oraya bağlamak çok da doğru gelmiyor bana ama bu işin orta vadede olmazsa olmazı bir yasamızın olması, ona bağlı ilgili dinamik mevzuatların, yönetmeliklerin düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum ama önüne gelen emlakçı olmamalı çünkü o insanın yaptığı bir uygunsuzluktan işini düzgün yapan bir meslektaşımız zarar görmemeli diye düşünüyorum.
Ulvi Bey, çok teşekkür ederiz paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Celal Bey, güzel günlerde görüşelim.
Hoşça kalın. Gayrimenkul hakkında bilginizi arttırmak istiyorsanız Sorularla Gayrimenkul Yatırımı'nın 4. baskısını satın alabilirsiniz. Gayrimenkul Okulu izleyicilerine özel GM Okulu indirim koduyla igd.com.tr adresinden satın alabilirsiniz. Bu kitapla birlikte diğer kitapları da alarak kargo masrafından tasarruf edebilirsiniz. Bugün sizlerle elektronik ilan denetleme sistemini enine boyuna yorumlamaya çalıştık. Siz de merak ettiğiniz konular varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Daha sonraki videolar için mutlaka dikkate alacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.